Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım baskın hafta sonu bitti ama olayımız bu değil. Bugün dört klanımızda lig bonuslarımızı dağıtacağız dostlarım. Şöyle baskın hafta sonunu kapatalım. Şuraları bir toparlayalım aga ve hemen şu kısmı açmak istiyorum. yedinci gün bitti. Dostlar neler döndü neler. Klanlar birbiriyle anlaştılar. Bizden para istediler. Anlatacağım hepsini, anlatacağım. Şimdi burada en üst klanımız Şampiyon ikide kaldık. Şöyle hemen grubu açmak istiyorum dostlar. Yani lig düşüyorduk az kalsın. Birincilik derken lig düşüyorduk. Hatta ilk üç gün çok güzel giderken üçüncü günden sonra şöyle hatta göstereyim fikstürü. Biz rakibin bir numaralı klanını yendik arkadaşlar, tamam mı? Biz onları yendik. Yendikten sonra dedik ki biz sizinle bir daha eşleşmeyeceğiz sonuç olarak ve sizin eşleşeceğiniz rakipleri biz daha önce eşleştiğimizden dolayı size düzenleri atalım, tamam mı? Siz de kazanın, siz de bizi ikinci numaranın düzenine atın diye söyledik. Gerçi adamlar onları duman etmişler. Ne hikmetse her klana otuz beş otuz dört atıp da onlarda yirmi üç kalmaları birazcık ilginç. Şimdi bu bir, bir numaralı klan ile iki numaralı klan birbiriyle anlaştı. Sebebi biz. <laughs> Sebebi biziz arkadaşlar. Bunlar bizden para istedi. Biz de onlara bir ligleri çektik arkadaşlar. Kendime sansür attım lan. Dedik hayırdır kardeş. Bir de istedikleri para yetmiş beş dolar mıydı? yüz dolar para istediler. Sonra bunlar da kendi aralarında anlaştılar dostlarım. Birbirlerine rakiplerinin düzenlerini attılar. Yani milleti duman ettiler. Yani yıkım yüzdelerine bakacak olursanız çok fazla bir yıkım yüzdesi yok aramızda dostlar. Böyle ufak bir sorun yaşadık. Para istediler vesaire vesaire. Şimdi biz buraya gelelim. yedi bonus güzel. Şimdi kimlere vereceğiz? Tüm hesaplarıma veremiyor muyum? Yok. İlk başta kendime aga. İlk başta kendime. Burada yedi numarada Y B C var. Yunus'u atacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yunus'u tanıyorsunuz. Kendisi de eski Clash of Clans'çılardan. Ona da buradan selamlar. Yunus'cum sana da bonusunu verdim. Yani kesinlikle birincilik geliyordu dostlar. Ancak sağlık olsun. Bu arada sizler de köy binası on beşseniz bir sonraki ligde bekliyorum dostlarım. Haberiniz olsun, klanımıza gelin. Şimdi böyle notlarıma bakacak olursak Arnold'a verecekmişiz. Zahmet olacak. Adam birinci bitirmiş ya. Arnold. Ondan sonra bizim Smile. Smile sen de ikinci bitirmişsin. Topal Tospa. Abicim ilk dört ve yedi numaraya verdik. Ve geçen sezon hani geçen e, ayın liginde iki kişiye ver, vereceğimize söz vermiştik. Birisi e, Ömer abiydi. Şuradan Karambe ve bir diğeri de Megante arkadaşlar. Bunlara vermemiştik geçen sezon. Hatta şu an Ömer abi bir yıldızla da eksik bonus şey, eksik e, madalya alacak. O yüzden bonustan onu telafi edeceğiz. Şu an ana klanımız için bonuslar bu şekilde. Seçilen üyelere bonus verilsin mi? Tamam diyerekten bonuslarımızı dağıttık dostlarım. Klan Savaşı Lig ödülü bonusumuz da yüz geldi. Ne kadar oldu toplamda? Şöyle bir bakabilir miyim? E, altı yüz seksen altı. Gayet güzel dostlar. Gayet güzel. Şöyle bir çekicimizi alalım şimdiden. Sonraki videolarda kullanacağız. Hemen Ejderler Klanı'na girmek istiyorum. Ejderler Klanı'nda ne yazılmış? Evet, baya baya dostlar emek verenler var bu klanda da. Şöyle şuraları bir toparlayabilir miyim? Oy oy oy. Böyle depolarımız başına kadar doldu. Burayı da ayrı bir ilgileneceğim. Ligden sonra dediğim gibi e, belediye basacağım dostlar bu hesapta da.
Daha sonraki videonun konusu bu. Şimdi şöyle yedinci günü açalım. Ejderlerde arkadaşlar kaçıncı sıradayız? Şöyle aynı sıralamamızda kalmışız. Mükemmel. Sıralama atlarsak yani usta iki usta birden sonra bizi duman ederler. Bildiğiniz duman ederler. Zaten rakiplerimizi gördünüz. Hep köy binası on beş geliyordu. Zaten rakiplerimizi gördünüz. Hep köy binası on beşlerle mücadele ettik Ejderler klanında. Şimdi bonuslarımızı verelim. Burada kimler var kimler? Abicim burada sanki birden fazla Anka vardı değil mi? Tamam, iki numarada ben varmışım lan. Duman etmişim yine. Kakalight'ı atacakmışız. Ya da ben şu hesabıma değil de Trace'e vereyim dostlar. Çünkü onu da belediye basmıştık hatırlarsanız. Lazım olacak. Buradan Moonlight'a vereyim. Bizim Kazım çok ilgilendi. Hem alt klanlardan ilgilendi. Clash Tuber Y T V Lig klanlarıyla da ilgilendi dostlar. Kazım yani isterse bir yıldız atsaydı da verecektim ona lig bonusu. Çünkü çok emeği var. Aze Marshall da aynı keza çok emeği oldu. Alt klanlarla çok ilgilendiler. Ramazan Şimşek'e de vereceğimize söz vermiştik. Çünkü geçen lig almamıştı bonus. Ee, o yüzden Ramazan'a da verdim. Kesinlikle akrabam değil. Torpil geçmedim. Tekrar bir kontrol ediyorum. Bizim e, Kaka'yı attık. Güzel. Trace benim hesap. Moonlight, Kazım Başkan, Aze Marshall, Ramazan. Gayet güzel. Şöyle de ufakta bana bir torpil geçmişler. Ee, diğerlerine de aa, altı kişiye zaten verebiliyormuşum. Alt klanlarda torpil geçmişler. Kafana göre dağıt demişler. Böyle bonuslarımızı verelim. Lig bonuslarımıza seksen bonusumuzu vermiş olduk. Gayet güzel. Kaç oldu burada da? Bir bakabilir miyim? yedi yüz altmış dokuz. Ben biriktireceğim dostlar. Evet, şuradaki savaş arenasını alabilmek için biriktireceğim. Hemen Clash Tuber Y T klana girelim. Burada Emir'in hesabına vermemiz gerekiyor. Bir de benim bir hesap vardı sanırsam burada. Şimşek, ona vereceğim dostlar. Yani kendi hesabıma vermesen kime vereceğim? <laughs> Şöyle bonusları dağıtalım. Burada zaten birinci bitirmiş Emir. Gayet güzel, tebrik ediyorum benim hesap. Şimdi burada dört kişiye verdi, verebiliyormuşuz zaten. Ee, Ege var. Ege'nin yıkım oranı beş yüz otuz. Ee, Marfio var beş yüz doksan. Yıkım oranına göre versem mi? Vermesem mi? Bilemedim. Gerçekten bilemedim. Rocky. Biraz alt klanlar, alt taraflarda kimler var? Zaten hiç yıldız almayanlara atmayacağım. iki ve üç numarayı vereyim dostlar. Ne diyorsunuz? Ya da iki ve beş numara mı versem? Bilemedim. Ne yapsam sizce arkadaşlar? iki ve üç numaraya hemen bonuslarımızı dağıttık. iki ve üç, bir, iki, üç, dört. Bu hesapta böyle kafama göre dağıttım. Sonraki klanda eğer bu arkadaşlarımız kalırsa beş, altı, yedi. Kendi hesabımı da vermiyorum. sekize kadar verebilirim. Ee, duruma göre artık yıldız ne kadar çok alırsalar onlara ekstra yetmiş beş bonus vereceğim. Ligde kaldık zaten arkadaşlar. Burada ne kadar madalyamız oldu? bin yüz elli iki. Biriktireceğim. Bir sonraki sezon mu bassam, şimdi mi belediye bassam? Hero'lara bakıyorum. Bir sonraki sezon sanki daha sağlıklı olacak. Aynen. Bir sonraki sezonda rahat rahat en azından madalyalarımızı köy binası on dörte geçişte harcarız diye düşünüyorum. Ve gelelim Clash Tuber League. Burada kimler var? Ee, bizim Emir'in Clash Tuber Y T'de de hesabı varmış. Burada da varmış lan. Şöyle bir bonus ver diyeceğim. Burada da sabit kalmışız. Şimdi burada Commander, biziz, Trollköy. Şimdi Trollköy'ü ver aga. Vermesem ver. Ver gitsin. Tamamdır, bizim Emir'e de verdim. Gayet güzel. İsmail burada. Benim hesap burada. Ve tabii ki de birinciye vereceğim dostlar. Ama Kerim de veriyor ya.
Aga ben kendi bonusumu feda, fe, şey yapacağım, vermeyeceğim. Kendime bonus vermeyeceğim. Kerim'e vereceğim kendi bonusumu. Ee, tamamdır bu şekilde. Kendi bonu, kendime bonus atmıyorum bu hesapta. Bizim Tito'ya da atalım. Tito'da da en azından arkadaşlar e, on iki yıldız atmış. E, ben de on iki yıldız atmışım. Ama onun yıkımı daha yüksek ya. Onun yıkımı daha yüksek. Ve ben iki tane de savaş yapmamışım. Yani düşün, iki kere de lig savaşı yapmayı unutmuşum alt klanda. Bu benim hatam olsun. Kendimi cezalandırıyorum bu konuda. Ee, ne demişler? Yiğit öldür, hakkını yeme. Şöyle bonuslarımızı da verelim. Gitsin. Gayet güzel. En azından bonusları da dağıtmış olduk. Ne kadar şeyim oldu? sekiz yüz yirmi sekiz. Zaten yeterli arkadaşlar. Burada alacağım en fazla bir kahraman çekicidir. Ötesi yok. Çünkü hero basacağım bu hesapta da. Diyerekten bu şekilde bitirelim. Sizler ligi kaçıncı sırada bitirdiniz arkadaşlar? Yorumlar kısmına mutlaka ama mutlaka yazmayı unutmayın dostlar. Yani biz de dediğim gibi şu bir ve iki numaralı klan, ah ah. Ya bakar mısın ya? Olaya bakar mısın? Gerçekten inanılmaz. İşin ilginç tarafı da bu elit klan da ne hikmetse herkes otuz beş yıldıza kadar altmış, otuz beş, otuz dört, otuz üç ne hikmetse de diyorum ya. Rakip klanına, hani yenildikleri klan da yirmi üç atmışlar. Yani yirmi üç atmışlar arkadaşlar. on yıldız kadar düşük. Yani ben diyordum elit klanı kesinlikle birinci olur da. Neyse birinciliği kaptırmışlar, baksana ya. Yenilmişler bize. Herkesi duman etmişler. Neyse sağlık olsun. Oo, bitirsem mi elmas lan? Ya da bırak kendi kendine bitsin. beş yüz yirmi bir madalyam var. Yaklaşık bu üç tane, aynen üç tane dostlar. Yine kahraman çekici almamı yetiyor. Gayet güzel. üç tane de üç tane dragalar. Şöyle şurayı da bir toparlasam mı? Toparla gitsin burayı da. Şöyle iki tane de hmm, duvara basalım. bir, iki. Gayet güzel. Kaç tane duvarım kaldı ona da bir bakmak istiyorum. seksen dört duvar. Yavaş yavaş burayı da bitireceğim inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir dostlar. Ee, lig bonuslarımıza dağıttık. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir sonraki ligde klanıma katılmak istiyorsanız mutlaka gelin. Discord'dan alımları yapıyoruz arkadaşlar. E köy binası on beşseniz ana klanımıza katılabilirsiniz. Bir şampiyon bir olalım da artık be. Şampiyon bir olalım artık be. Yani şuradan beş yüz sekiz verecek ya, baksanıza. Hem bonusu daha fazla. Ha, birinci sırada bitirirsek beş yüz sekiz verecek. Bitir-, niye bitirmeyelim aga? Niye bitirmeyelim? Hani hiç olmasa üçüncü ve dördüncü sırada bitirebiliriz. Kendimize güveniyorum bu konuda. Sadece iki tane veya üç tane böyle sağlam oyuncuya ihtiyacım var. Bakın iki veya üç tane sağlam oyuncuya. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir sonraki görüşürüz. Artık kapatamadım şu videoyu.